İnşallah üzmez o kız seni. İnşallah yarın öbür gün yandım Allah diye dolanmazsın ortalıkta.
Çok gördün sanki beni böyle.
Hiç görmedim de o yüzden korkuyorum.
Dökül kardeşim, dökül. Ne diyorsun? Olmaz mı diyorsun? Yani bir olur yolu falan yok mu bu işin?
Yani ne demişler? Davul bile dengi dengine oğlum.
Bir şey yolu yok zaten. Gelin de güvey de benim. Hem zaten kız bir şey demiyor ki. Hayatımı kurtardın, hayatımı kurtardın deyip duruyor. E kibar kız, gönlümü almaya çalışıyor o bakımdan yani. Yoksa biz de biliyoruz davul bile dengi dengine. Ama arada sırada insan böyle mucize falan da olsun istiyor. Yani olmalı.
Hayırlısı kardeşim. Bakarsın olur. Ama sen yine de zırhı sağlam tut. Sen üzülürsen ben de üzülürüm. Çok kaptırma kendini. Aşkından ölme hemen yani.
Yarın sergimi ben gezdireceğim sana. Zaman ayarla.
Akacak kan damarda durmaz. Nasıl, böyle iyi mi?
İyi iyi. Çok güzel çıktın.
Gerçekte bu kadar mutlu değil bu insanlar.
Gerçek hayatlarına müdahale edemeyeceğim için portrelerini de siliyorum ben de hüzünlerini. Ne yapayım? Bak. Bu da balıkçı. Güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Acaba dışarı mı çıksak? Ha? Ne dersin?
Sen iyi misin? Yani canını sıkan biri mi?
İyiyim. Çıkalım mı?
Peki. Nihan, senin sevgilin mi var?
Yo. Yani huzurumu kaçıran biri var evet. Ama sevgilim değil. Halledemeyeceğim bir şey değil yani, merak etme.
Yok canım, merak ettiğimden değil de.
<laughs> Tabii canım, yine kahramanlık yapmak için soruyorsun.
Yok, ondan da değil de. Neyse boş ver.
Şimdi ne yapacağız?
Ben okula gideceğim.
Peki. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Efendim?
Ne haber?
İyi, odamdayım.
Her şey yolunda mı?
Evet, yolunda. Ne oldu?
Hiç. Öyle bir sesini duyayım dedim.
İyi yaptın. İşte misin?
Evet işteyim, çalışıyorum işte. <laughs> Uğraşıyoruz.
Ne güzel. Senin kitabın bende, biliyor musun?
Öyle mi?
Hani seninle ilk tanıştığımızda otobüste. Ben düşmemek için sana tutunmuştum. Senin ellerin doluydu.
Ya ben onu kayboldu zannediyorum. Hatta o yüzden <laughs> yenisini alıp kütüphaneye vermek zorunda kaldım.
Görüştüğümüzde veririm artık.
Ha olur. Ya hatta vermesen de olur yani. Öyle ilgini falan çekerse okuyabilirsin.
Olur, tamam.
İyi o zaman.
Ben de müzik dinliyordum. Aa, hatta bak istersen sana da yollayayım linkini. Beraber dinleyelim, olur mu?
Tamam.
Bir dakika, yolluyorum.
Geldi.
Tamam. O zaman şimdi telefonu kapattıktan sonra 3 sayıyorsun ve beraber dinliyoruz, tamam mı?
Tamam, 3 sayacağım.
Görüşürüz.
Bay bay. 3.
Aşkın şarabından bilmeden içtim. Sevda yolundan bilmeden geçtim.